Ehl-i Beyt aleyhimusselamın mektebini yaşayıp yaşatan önemli şahsiyetlerden biri Yakub İbni İshak'tır, Yakup'tur. Yakup tarihe İbni Sikit unvanıyla geçmiştir. Babası derler çok sessiz kalıp düşünce, tefekkür ehli olduğundan dolayı e, oğluna da sakin ve sessiz olan kişinin evladı, oğlu unvanı verilmiş. İbn Sikit. İbn Sikit tarihte önemli e, bir edebiyatçıdır. Aynı zamanda e, bir e, sözlük bilimci, öncüsüdür, ustadıdır, alemidir. Önemli şahsiyetlerden ve çehrelerden birisidir. Bu şahsiyet Recep ayının beşinci günü Abbasi halifesi Mütevekkil tarafından çok feci bir şekilde öldürülmüş ve şehit edilmiş. Kısaca yaşadığı olay ve buna yaşatılan acının sebebi şöyleymiş. Mütevekkil özünde, çünkü toplumda meşhur bir e, hem e, sözlük bilimcisi hem edebiyatçı olması açısından kendi çocuklarının eğitimini istiyor. İlk merhalede kabul etmiyor. Çünkü mütevekkil bir Ehl-i Beyt düşmanıydı. Aslında bir İslam düşmanıydı. İslam'ı sadece koltuğu ve makamı için kullanan bir Abbasi halifesidir. İbn Sikki ise bir İslam eridir, bir İslam alemidir, bir Ehl-i Beyt taraftarıdır. Çocuklarının eğitimini kabul etmiyor. Sonra ısrar ediyor bir kısım şey ve sonuç olarak sanki üstü kapalı bir şekilde tehditler sonucu kabul ediyor. Bunun çocuklarını belirli bir süre okuttuktan sonra bir gün e, Mütevekkil İbn Sikit'e soruyor ki, benim çocuklarım Mu'tezle Mu'yet mi daha üstündür senin indinde, yoksa Ali'nin evlatları Hasan ve Hüseyin? Yani mütevekkil oğullarını İmam Ali'nin evlatları İmam Hasan ve İmam Hüseyin'le kıyaslıyor. Şöyle tarih yazıyor. Bu o, büyük alim başını diyor dikiyor aşağı, bir düşünüyor ve sonra şöyle diyor. Mütevekkil diyor, ben diyor Ali'nin evlatlarını senin evlatlarınla kıyaslamam mümkün değil. Böyle bir şey doğru bir şey değil. Onların kapısında hizmet eden Kamber benim indimde senin evlatlarından da o evlatlarının babasından da üstündür ve değerlidir. Tabi bu söze öfkelenen, alınan mütevekkil emir veriyor ki önce onun dilini boynunun arkasından çıkarıyorlar.
Ve bu işkenceyi yaptıktan sonra yere yıkıyorlar. İşte karnını çiğneyerek, linç ederek katlediyorlar ve şehit ediyorlar. Özünde bu şahsiyet ve bu e, önemli gerçekten örnek alim hak uğrunda, vilayeti savunma uğrunda İmam-ı Ali'ye, Ehl-i Beyt'e olan sevgisinden dolayı böyle bir zulme, böyle bir siteme maruz kalıyor ve şehadet şerbetini bu şekil içmiş oluyor. Evet, hakkı savunmak, hakkı söylemek, hak, hakkı muhafaza edip korumak asır ve asır e, o asırda yaşayan gerçek müminlerin vazifesidir ve bu gibi şahsiyetler hak yolundaki olan insanların gerçekten örnek ve ölçüsü olmuştur, İbret vesilesidir. Biz bu beş Recep günü İbn Sekiti ve onun gibi hak davasının yolunda can veren bütün şehitleri selat, selam, rahmetle yad ediyoruz ve onların yolunu yaşatmayı Yüce Rabbimden niyaz ediyoruz. Allah'ın emanında kalın.